Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü konumuz Suriye politikası. Esad dönemi kapandı. Desteklediğimiz muhalifler yönetime geçmiş durumda. İç savaş başlamadan bir yıl önce, yani 2010 yılında toplam ticaret hacmimiz 2,5 milyar dolar seviyesindeydi. 1,8 milyar dolarlık bir ihracat rakamımız, 660 milyon dolar seviyesinde ise bir ithalat rakamımız vardı. Daha çok tahıl ürünleri ithal ederken bizden giden ürünler ise inşaat malzemeleri, çimento, demir çelik ürünleri, elektrik enerji üzerine olan ürünler söz konusuydu. 2024 yılında iç savaş olmasına rağmen 1,5 milyar dolarlık bir ihracatımız söz konusu oldu. Toplam ihracat rakamımızın %1,6'sını etkiliyordu iç savaş başlamadan önce. Şu anda Suriye yeniden inşa ediliyor. Yatırım yapmayı planlayan iş dünyamızdaki iş insanı bunun neresinde olacak? Çünkü bugün Suriye'de yapılacak olan yatırım 5 yıl sonunda o iş insanını milyarder edecek. Peki siz bunun neresindesiniz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.